Evet, suyumuzu alıyoruz. Klasik su almamızı çekelim dedik. Hocam suyu dolduruyor şu an.
Su alıyoruz batmayacak kadar.
Hocam kolay gelsin. Bidonlarımızı dolduruyoruz arkadaşlar. Burası bir köy. İsim vermiyoruz. Köyden suyumuzu doldurup aşağıya indireceğiz şimdi. 4 bidon yeterli dedik. Bir gece kalacağız. Bir de yarın gündüz. Hocam kolay gelsin diyorum. Solucan toplayacağız.
Teşekkür ederim.
Solucan'da görüşelim.
İnşallah.
Solucan meselesi merak etme.
Evet. <laughs> Solucana devam. Arkadaşlar. Ya video çekiyoruz abi şimdi. Şeye.
Çok iyi var.
He. Arkadaşlar açıklayalım şimdi. Tabii siz hep işin güzel taraflarını görüyorsunuz ya. İşin bir de bu tarafları var. Su doldurduk. Solucan topluyoruz şimdi. Yani hep işin güzel tarafları değil. Bunlar da var. Bakın bu adam böyle presentable, elit bir insan gibi duruyor ama çekmeyin yüzümü.
Çekmeyin yüzünü.
Medyatik olmaz. Bu adam da solucan topluyor. Hepimiz solucan topluyoruz. Yani bir klasik balıkçı işi bunlar. Solucana devam. Kazımaya devam.
Solucanı nereden topluyoruz?
Bahçede genelde kendisi çıkıyor zaten bu. Hiç zorlanmadan çimenlikli, çayırlıklı yerlerde buluyoruz.
Yani solucanın en yetişmesine en elverişli olan ortamlar.
Mis gibi kokan
Bağ bahçe çekilir hocam. Genellikle futbol sahalarındaki yeşil halı saha çimlerinde falan oluyor.
Şener Bey, ısrarla kaynağınızı gizliyorsunuz.
naftalin bahçesindeyiz şu anda. <laughs>
Topladığımız yeri söylemiyoruz. Hangi hayvan gübresinden topladığımızı söylemiyoruz. Hayır. Bunu da bir <laughs> gösterelim dedik yani. Solucan işini ne yapıyoruz, nasıl hallediyoruz arkadaşlar. Solucan da böyle toplanıyor. Kendimi kirletilmiş gibi hissediyorum ya.
Evet.
Aa, burada var lan Musa. Çok var. Ho Musa gel gel.
Solucan pislenmesin bak, eldiven giydim bugün.
Gel gel. Şuna bak Musa, dolu lan burası. Hocam bu çekiyor mu? Yakın çekim yapsana hocam. Bak bak. Burası dolu. Arkadaşlar topladığımız yer şey. Ne diyelim lan bunun ismini biz?
Tamam.
<laughs> Bir damar bulduk burada.
Bu solucanın özelliği ne peki?
Bahçe şey solucan.
Halkalı solucan mıydı neydi?
Arkadaşlar ya şey, neyse şekil şukul yapmaya gerek yok. Bunlar gübre solucan arkadaşlar. Klasik gübreden topluyoruz yani.
Herkese hayırlı günler diliyoruz arkadaşlar. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu günler. Neredeyiz? Yine klasik mekanımızdayız. Arkadaşlar balığa geldik. Güzel bir gün, çok güzel hava, çok güzel güneşli. Sabah zaten size güzel kareler almıştım. Ortam çok güzel, doğa çok güzel yeşillenmiş. Ekibimizin klasik elemanlarından Musa Bey bir
Günaydın.
<laughs> herkese çok çok detaylı bir günaydın oldu.
Uyanamadım.
Yanımızda kim var bu sefer? Fuat Hocam var. Ahçıyı değiştirdik. Hocam hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Sizi görünce kadar iyiydik. <laughs> Arkadaşlar bugün öğlen nasipse yani gerçekten yiyecek yemek getirmedik. Sadece kahvaltılık getirdik. Bu sefer balık kızartacağız. Hani hep yakala bırak yapıyoruz ya. Bu sefer bir de dedik balık kızartalım. Bir de onu videolandıralım dedik. Bugün gerçekten Survivor balık yoksa ufaktan bir açız yani. Ekmek falan var ama yağ sürüp artık öyle edeceğiz eğer balık yakalayamazsak. Yani bugün mecbur balık yakalamamız gerekiyor. İnşallah yakalayıp size de onları izleteceğiz. Hocam şu an patatesi kızartmaya başladı. Kahvaltı hazırlıkları başladı. Kahvaltıdan da bir kısa video alalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bakalım inşallah bugün bol balık tutarsak hep birlikte izleyeceğiz. Evet dostlar, kahvaltımız da hazır. Şimdi sıkı bir kahvaltı. Yani bizim ortam da hiç şeye benzemiyor. Nedir o doğa ortamı Survivor değil. Vallahi yok yok her şeyi getiriyoruz. Hocam afiyet olsun.
Teşekkür ederiz efendim.
Musa hocam kolay gelsin.
Ekmek daha çıkmadı.
Ekmek fırından daha çıkmadı. Ekmeğimizi de ısıtıyoruz.
Bence evdeki
Aslında dışarıda mı yesek içeride mi yesek onun muallağında kaldık. Hava da çok güzel dışarıda.
Keşke çıksaymış.
Ama dedik içeride yiyelim bari. Hani taşımayalım dışarıya malzemeyi. Ama dışarısı çok güzel. Şimdi az sonra arkadaşlar balık videolarıyla karşınızda olacağız. Haydi bakalım. Ve sonraki hali.
Görüşürüz.
şey yaymış vaziyette.
<laughs> Yayılmış vaziyette.
Vallahi şöyle.
<laughs> Hocam toparlandı kamera açılınca.
Balık falan tutmayacağız biz.
Arkadaşlar buraya bir pirana sürüsü girdi az önce. Acıkmışız ama değil mi? Güzel yedik.
Doğal ortam.
Doğal ortam.
Temiz hava.
Temiz hava olunca yeniyor abi. Abi şimdi çay keyfine devam ama harbiden bakın biz bunu böyle normalde tabaklarda hep kalırdı.
Günlük güneşlik.
Öğleden sonra devam ederdik. Acıkmışız abi. Hadi devam. Ortam on numara. Hava çok güzel.
Hava hakikaten güzel ya.
Hava çok güzel hocam.
Evet Musa hocam karşıya yosunla balığa geçiyor şu an. Hocam yosuna mı? Yosun da topladı.
Yani bugün yosun bayağı az ama yine seçme aldık.
Bir ufaktan bir sel gelmiş, yosunları temizlemiş. Ama yine de biraz bulduk. Şimdi karşıya o her zamanki çıkan mekanımıza doğru bir gideceğiz.
Fena değil ya.
Dip oltalarımız da orada çalışıyor. İki kaya balığı aldık. Onları da biraz sonra çekeriz.
Yine iyi.
Yosunlarımız da bunlar arkadaşlar. Güzel yosun bulmuş Musa hocam. Tamamdır. Hadi şimdi bir balık mekanında da yosunu bir daha bir deneyelim. Koşa koşa. Kamerayı kaptım. Hemen bir alt mekanda da ben tutuyordum. Hocam rastgele dedik.
Sağ olsun. İkinci atışta hemen yapıştı.
<laughs> Evet buraya arkadaşlar karşıya geçtik ya. Hemen hocam ikinci atışı yani uf uf çok büyük hocam.
Uf, uf, uf.
Vallahi çok tatlı ya.
Bak bak.
Hocam alıyorum şu an. Şu an alıyorum hocam. Evet hocam. Bunu alabileceğim mi? Bence şey fazla balığı. Aynen. Bu ne demek oluyor? <laughs> Biz bugün aç kalmayacağız değil mi hocam?
Elif alacağız.
<laughs> Eğilip alacağız demek oluyor.
<laughs>
Evet şartlarımız zorlu. Hocam düşeceğim, dikkat et. Aldım de. Aldım de. Musa ne yapıyorsun ya? Heh. Evet Musa hocam düşmeye başladı.
Evet.
Ama arkadaşlar çok limit üstü bir balık aldık.
Baksana şuna.
Takribi yine 1,5 kilonun üzerinde bir balık değil mi hocam bu? Rahat 1,5 kilo var. Evet arkadaşlar şöyle bir çekim yapayım.
Kepçeyle gelmemenin cezası bu işte.
<laughs> Kepçe almamız lazım evet. Ya biz nasılsa yakala bırak yapıyoruz.
Mis.
Hani kaçarsa da önemli değil diyerekten kepçe almıyoruz ama.
Evet.
Şimdi bugün de dedik ki öğlen balık yiyeceğiz.
Şuna bak, o devreymiş.
Evet. İşte bu şey susamuru var ya hocam. Kunuz mu diyorlar ne diyorlar. O yapıyor bunu ya. Bütün hayvanları hep parçalıyor. Evet hocam sen onu sepet al. Zaten bugün bu balıkla birlikte bir tane daha yakalarsak yemek için bize yeterli. Diğerlerini zaten yine salıveririz. Hadi bakalım öbür balıklarda görüşürüz. Bir tane balık da ben aldım şimdi. Musa hocamdan sonra. Evet. Evet. Bu da ne demektir? Aç kalmayacağız. Öğlen balık var. Evet hocam. Hocam seninki kadar büyük değil ama yine de iş görür. Bunu olta bunu yine tartmayabilir ama yine böyle alacağız. Evet arkadaşlar. Yarım kilodan biraz büyük bir balık. Şöyle. Güzel bir balık. Nasıl geçmiş bu kancaya buna böyle. Oho.
Evet, şöyle bir balık arkadaşlar. Yarım kilonun üzerinde. Bunu da alacağız şimdi. Öğlen artık balık sorunumuz kalmadı. Devam arkadaşlar. Aldım dedi. Yine aşağıdan
Baksana şu halime.
20 metre öteden. <laughs> Hocam ya hakikaten.
Çayın üstüne yattım. <laughs> Bir balık için.
Bu nedir ya? Balık büyük mü hocam?
Ama büyük.
Oo.
Bak.
Hadi benim tuttuğum aldığım ufaktı hocam.
Bak bak.
Gelmiyor ama. Oo çok kalamazsana kopartacağım bak. Evet.
Yüzeye çıkmıyor.
Büyük büyük.
Baksana.
Bayağı büyük.
Yukarı çıkmıyor.
Sert bir balık.
Bu balık böyle şey değil aslında. Kışın.
Yok şimdi uyuşuk geliyordu aynen öyle.
Şuna bak.
Çok güzel hocam ya. Çok güzel büyük bir balık. Hadi bakalım dikkatli şekilde alabileceğim hocam. Evet. Musa hocam günün ikinci balığını aldı. İkinci büyük balık. Ama şartlarımız çok zorlu arkadaşlar. Yani benim attığım mekan da öyle. Siz orayı zaten biliyorsunuz. Musa hocam da az bir üstümden atıyor. Burası da böyle çok zorlu bir mekan. Ve inanın yine 2 kiloluk bir balık. <laughs> Ele sığmıyor. Şuna bakın. Maşallah maşallah. Hocam hadi bakalım. Rastgele diyorum sana yine. Güzel geldi.
Sağ olasın.
Onu çıkartalım da koyalım sepete. Akşam geri kalan balıkları zaten salacağız arkadaşlar.
Gelebilirsen çıkacak.
Ha, gelebilirsem çıkacağım doğru. Neyse ben kamerayı kapatayım da seni alayım hocam dur.
Vallahi.
Hocam yine aldım dedi.
Bu defa o beni yakaladı galiba.
Hocam doğayla bir bütünleşmişsin. <laughs> Yani böyle bir şey yok. Arkadaşlar hocamın olta delirmiş. <laughs> Çok büyük hissediyorsun galiba hocam. Gelmeyeyim mi?
Gelmeye çalışıyor.
Bak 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 bak.
Bak sudan çıkamıyor bak.
Aynen. Dışarıya kafa kaldırmıyor hala. Hocam yine limit üstü bir balık aldın galiba.
Galiba.
Evet çok büyük. Deminki gibi. Bu demin hani bir önceki yakaladığım var ya hocam, o çok büyükmüş ha. Sepete koydum ya.
Bu da büyük.
Bu da çok büyük aynen. Oo, bu da çok büyük hocam. Bu da
Çıkacak mı?
vallahi artık senin üstün kabiliyetine bağlı bir şey.
Baksana şuna. Gemi gibi.
Alabilecek misin?
İnşallah.
Aldık.
Evet, yine 1,5 kilo üstü bir balık. Arkadaşlar şimdi ben böyle hani kilo söylüyorum ya, 1 kilo üstü, 1,5 kilo, 2 kilo falan diyorum. Hani neye istinaden bunu söylüyorum? Arkadaşlar yaklaşık 40 yıldır balıkçılık yapıyorum. Bunun 30 yılı yosunculukla geçti diyebilirim. 46 yaşındayım. Babam bizi köye bırakırdı. Biz çay kenarında balık tutacağız diye uğraşırdık. 5-6 yaşlarındayken balığa başladık. Yani az çok balığı elimize aldığımız zaman tartabiliyoruz. Kiloyu söyleyebiliyoruz yani. Çıkmıyor değil mi hocam? Pense dedi.
Bunun dudak bayağı kalın.
Vereyim pense. Mavi elini aldın sen.
Aldım da bulamadım.
Hı. Evet. Bir göstereceğim şöyle bir.
Üçüncü balığı da çektik.
Üçüncü balığı çekti. Zaten artık bizim ihtiyacımızdan bunlar fazlası.
Yani bunu salacağız.
Resim çekeceğiz, salacağız. Resim çekeceğiz, salacağız. Biraz sonra onların zaten resimlerini de koyarız. Salarken de videosunu da çekeriz. Hadi rastgele hocam.
Eyvallah.
Belli bir balık da ben aldım galiba. Çok büyük ha. Musa hocam bu da çok büyük. Oo. Evet. Çok büyük balık aldım arkadaşlar yine. Gelmiyor. Oo. Evet, çekmeye çalışıyoruz ama balık biraz güçlü. Aldı başını gitti. Arkadaşlar yine çok güzel bir gün geçiyor ya. Balık açısından da, ortam açısından, hava açısından da. Oo, çok büyük. Çok güzel. Evet. Hocam hala şey yapmadı, çıkmadı yok oraya. Vallahi kafayı kaldırmadı. Senin ikinci tuttuğun ayar var ya, o gibi galiba. Evet, senin ikinci tuttuğun kadar. Oo, gelmiyor. Hadi bakalım. Uf, çalıya da girmesin. Uf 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 uf. Bu da bir dev. 2 kilo bir balık arkadaşlar. Uf hocam çok büyük. Hocam rekor rekor. Yosundaki rekorumuz bizim. Görmen lazım hocam. Oy oy oy, şuna bak, şuna şuna. Hocam böyle büyüklük yok ha. Arkadaşlar çok güzel bir balık aldım. İnşallah bunu da şöyle kaçırmadan alırsam. Evet. Arkadaşlar yok böyle bir şey. Şuna bakın. Uhuhu. Kaçırmayayım bari. Şuna bakın arkadaşlar. <laughs> 2 kilodan fazla. Yani epeydir bu kadar büyük balık alamıyordum. Maşallah. Çok güzel bir balık aldım ya. Şuna bakın, boya bakın arkadaşlar. Bunları zaten az sonra resimlendireceğiz. Salıvereceğiz. Onları da göstereceğiz videoda. Ama çok güzel bir balık aldım ya. Hadi bakalım devam.
Arkadaş, bu böyle lastik güzel de. Bir de vacıt vücut etmesi var ya. Yuttan sesler orası gibi.
Ayağına çorap giysen o olmaz.
Aynen, çorap giyseydim de olmazdı.
Bak ben giydim öyle.
Haydi balığa. Büyük balıklar tutmaya. Evet dostlar. Tekrardan Fuat hocama bağlandık şu an. Yani bağlandık derken görüntüde bağlandık. Yoksa kendisiyle bir bağlantımız yok. Hocam rastgele dedik mi?
Demediniz.
Şey vuruyor mu hocam? Arada aksiyon var mı?
Yani tek tük buraya da küçük balık ya. Büyük gelmiyor.
Evet. Hocam güzel atışlar yapıyor. Tamam hocam, sen hadi inşallah böyle atıp çekerken bir tane de o an bir yakalarsak şimdi.
Yakalarız yakalarız.
Strike Pro kullanıyorsun değil mi hocam?
Evet.
Evet.
At çekeceğim abi.
<laughs> Aynen. Neyse hocam sen yakalayınca haber ver, ben kamerayı hemen açarım. Hadi hocam. Hocam aldım dedi. Aldım mı hocam?
Evet Şener Bey, hazır mısınız?
Vallahi ben her zaman hazırım hocam. Çok nasıl, iyi mi?
Şu anda büyük mü küçük mü bilmiyorum. Bakacağız.
Ha, yine böyle bir yarım kilo gibi var gibi hocam. Evet hocam, at çekle bir kasını aldı. Strike Pro'yla şu an.
Evet.
Çok güzel bir balık almışsın hocam. Oy maşallah.
Şöyle kaldırayım mı?
Kaldır. Şey ama he, evet. Çok güzel. Hocam onu alımda zaten salım yapacağız değil mi?
Evet.
Sen şey yap hocam, onu. Çıkart da sal madem. Evet hocam. Çok güzel bir balık aldı. <laughs> Azimle sabah beri atıyor. Ara ara balık alıyor da biz o araba kamerayla başka yerde falan olduğumuz için çekememiştik. Şimdi hocam bir tane aldı. Hocam al, ben sana şey vereyim, pense vereyim. Evet hocam.
Balığa da şey yapmak istemiyorum eziyet.
Hocam nasıl çıkartamıyor ya?
Acemilik Şener Bey.
Ben çıkartayım mı? Heh, tamam. Evet.
Bırakıyorum.
Tamam hocam, sal sen onu. Hadi bakalım dostum, doğaya ait olduğun yere. Diğer balıkları da salacağız arkadaşlar. Evet çok güzel ya, şuna bakın. Hadi bakalım, sen istersen şu tarafa git. Evet.
Güle güle dostum. Şu an kaçtı gidiyor. Çok güzel oldu. Hocam rastgele tekrardan sana. Haydi bakalım.
Şener Bey kolay gelsin.
Sağ olsun hocam. Teşekkür ederim.
Ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapıyoruz hocam? Salatamızı yaptık. Çay demlendi. Şimdi o çok büyük tuttuğumuz balıkla iki tane bekiri kaya balığını, bir de yine aynı ufak şey. Diğer balıkları zaten şimdi salıvereceğiz. Biraz sonra onu da çekeceğiz hocam. Balıkları temizledik. Derisini yüzdük. Şimdi mısır unlayıp tavada bol yağda kızartacağız hocam. Güzel bir öğlen yemeği yiyelim diyoruz. Balık da maşallah çok büyükmüş. Kesilmiyor arkadaş, kemik gibi. Balıklara yem geriye.
Bir de bir pişmiş halini görelim.
Aynen. Bir de pişmiş haline bakalım.
Evet Şener Bey, hikayenin devamını dinleyelim. Balıkları temizledik.
Hocam hikayenin devamı. Şimdi ben temizledim. Hocam da sağ olsun kızartıyor balıkları. Biraz sonra afiyetle bunları yiyeceğiz. Ondan sonra yine balığa çıkacağız. Ama yakala bırak yapacağız. Demin dediğimiz o balıkları da salıvereceğiz. Onları da videoya çekeceğiz zaten. Maksat gezmek olsun. Güzel bir gün geçti bizim için. İnşallah izleyenler için de öyle olur. Abim arıyor. Şuna bir cevap vereyim hocam. Ben hanım çekebilirim.
Evet, balığın pişirmesi bitti.
Bitti hocam. Şimdi balığı hallettik. Çayı da yine ateşin üzerine bir bu çay da kaynamış. Şöyle yapalım. Yine kenarda dursun da acımasın.
Böyle bir demlik takımı yok yani. Gerçek çaydanlık takımı yani.
10 numara hocam. Bu çaydanlık var ya gerçekten. Bunda olan çay 10 numara. Kara çaydanlık.
Ama çok hatırası var değil mi?
Aynen hocam. Balığımızı da kızarttık hocam.
Şimdi evet, balığımızın son hali.
Evet. Biraz sonra yine bir daha çekeceğiz. Orada <laughs> tabaklar yine boş halinde.
Siz çekin, ben yiyeyim.
Afiyet olsun Mustafa Bey.
Hadi.
Hadi biz bir karnımızı doyuralım.
Bize afiyet olsun.
Biz bir karnımızı doyuralım. Yine devam dostlar, günü sonlandırıyoruz.
Evet.
Dediğimiz gibi balığa çıkacaktık ama çıkmadık. Niye? Yemekten sonra az bir uzanalım dedik. Onda uyuyakalmışız. Akşam oldu. Biz de geriye kalan son 3 balığımızı, bunlar hepsi limit üstü arkadaşlar. Kilo üstü balıklar. Bunları da salıyoruz hocam. Haydi bakalım. Şuradan ben bir ona bakayım hocam. Ondan sonra dur seninkine bak. Hop düştü. Hop o gitti. Onu bir al da hocama versene.
Evet tamam. Sen sal.
Evet. O da gidiyor. Maşallah kuzu gibi kuzu.
Şuna baksana.
Evet.
Gemi gibi gidiyor yani. Hadi bakalım.
Dur hocam.
Gönderiyorum.
Göndereceğim. Gidiyor torpido. Bakın burada.
Hadi güle güle dostum. Evet hocam. Ne diyoruz? Musa hocam, Fuat hocam. Herkese sağlık, sıhhat, huzurlu günler.
Güzel bir gündü.
Evet.
Bu güzel günleri inşallah izleyenler de yaşar yani.
Devamı. İnşallah.
İnşallah haftaya yokuz galiba. Bir dahaki haftaya nasipse.
Haftaya evet. Bir bakalım ya. Belki de geliriz. Bilmiyoruz ki. Önümüzdeki hafta başka videolarda görüşelim arkadaşlar. Allah'a emanet herkes. Hürmetler, hayırlı günler.